Selamlar dostlarım. Hem başlıktan hem de önümdeki ürünlerden anlayabileceğiniz gibi bu bir Temu videosu. Ürünlerin hepsini kutusunu açıp biraz kullanıp fikirlerimi söyleyeceğim sizlere. Aslında ben daha önce açtım da çaktırmayın. Kullandım, hepsini biliyorum, hakimim. Genellikle YouTube kanalımda kullanabileceğim, işe yarar ve fiyatı da uygun, rahatlıkla alabileceğiniz ürünler seçmeye çalıştım. Birkaç tane de böyle merak ettiğim ufak tefek ürünler vardı, onları da attım sepete. Temu bu videomun sponsoru. Sizler de bu ürünlere ulaşmak için isterseniz ekranda duran Q R kodu okutabilir, isterseniz açıklamadaki bağlantıları takip edebilirsiniz. Uygulamadaki arama çubuğuna da yine ekranda gördüğünüz kodu girerek yedi yüz T L'lik indirim kuponu kazanma şansınız var. Yani bu ürünlerden bir tanesini, bunu değil, tamam bağırma. Kodu giriyorsunuz arkadaşlar. yirmi dört saat içinde alışveriş yaparsanız otuz üç T L'ye getirme şansınız oluyor. Uygulamayı indirip kolayca çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Çok uzatmadan hemen ürünlere geçmek istiyorum. Dediğim gibi video çekimleri için daha çok tercih ettim bu ürünleri. Reels'a, YouTube'a falan içerik üretiyorsanız belki bu tarz bir bakın, uygun fiyatlı ürünlerle işinizi halledebilirsiniz. İlk ürüne hızlıca başlıyorum. Şöyle bir mikroskop aldım ki bence ürünlerin arasında hani hepsi işlevsel ama mikroskopta bayağı eğlenceli bir ürün. Valla dostlarım buna çok bakmadan aldım. Ne çıkarsa bahtıma modunda birazcık aldım aslında. Ama iyi ki de almışım diyorum. yedi inçlik bir ekranı var. O ekrandan anlık olarak baktığınız şeyleri görebiliyorsun. Micro S D kart girişi var. O micro S D karta fotoğraf ve video şeklinde burada gördüğünüz görüntüleri kaydedebiliyorsun. Çok yüksek çözünürlükte değil bu kayıtlar ama iş görür. Elbette kendi ışığı da var. Açtığınız zaman, hatta bakayım pilini bırakmış mıyım? Vallahi bırakmışım. Açtığınız zaman bu alt taraftaki böyle koyduğunuz şeyleri çok daha iyi bir şekilde görüyorsunuz elbet. Böyle bir ışık zaten şart. Ben çok anlamıyorum ama böyle işte devre kartını bir şey lehimleme, tamiratı vesaireyle uğraşanlar için muhtemelen en uygun çözümlerden birisi budur diye düşünüyorum. Bilen arkadaşlar da ben görüntüleri arkaya koyacağım. Abi iş yapar yapmaz vesaire şeklinde beni aydınlatsınlar. En azından yanlış yönlendirmiş olmayayım. Onun dışında işte sağda solda böyle yaprak buldum, bir karınca gördüm vesaire, kurcala dur, takıl kafana göre. Tabi bulduğun karıncayı sonra aldığın yere bırak. Hayvana da zulmetmenin bir mantığı yok. Çocuklar için de bence bayağı güzel bir hediye olabilir diye düşünüyorum. Reels falan kaydıracağına hani böyle bir şeyle uğraşsa muhtemelen ufkuna çok daha güzel bir genişlik katar diye düşünüyorum. Tabii ki de burada ailesinin gözetiminde yapması lazım. Onu söylememe herhalde gerek yok. Yani günün sonunda hani eğitici bir ürün olarak da kullanılabilir. Bu tabi böyle değil arkadaşlar. Kurulu halinde siz zaten arka planda bol bol gördünüz. Bu ürün bir bataryalı, yani kendi dahili pili olan bir çekim ışığı ve minnacık bir şey. Özelliği de elbette inanılmaz portatif olması. Bak avucuma sığıyor. Çok çılgın bir ışık vermiyor arkadaşlar. Böyle hafiften aydınlatıyor ama R G B desteği var. Yani renk değiştirebiliyor ve böyle minik ürünleri falan çekerken, özellikle böyle ben telefonla ilgili şeyleri çekerken falan hayat kurtarıyor. Hem de dahili bataryası da var dediğim gibi, şarj ediyorsun, devam ediyorsun. Nokta atışı pili şu kadar gidiyor diyemem sizlere. Bu tamamen kullandığınız moda, ışığın şiddetine göre değişir. Ancak ben böyle ortalama bir saatlik bir çekimde kullandım, pili bitmedi. Koltuğuyla kameranın üzerine de takabilirsin istersen. Yine birkaç tanesini alıp birleştirerek daha güçlü bir ışık da elde edebilirsin. Ve yine üç farklı Kelvin ayarını kullanıp ışığını istediğin sıcaklık değerinde de ayarlayabilirsin. Tam böyle yüzde yüz o profesyonel kullandığımız ışıklar gibi değildir. Ama yine bayağı ayarlayabiliyorsun. Bak şuradan basıyorsun, hop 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 değişiyor. İkinci ürünüm yine bir video ışığı, biraz daha büyük gördüğünüz gibi. Bunu da böyle Reels için ya da böyle story için falan filan ışık lazım olduğu zaman kocaman ışıkla uğraşmayayım diye hızlıca kurayım kullanayım diye tercih ettim. Zorlarsan ana ışık olarak bile aslında kullanabilirsin. Tabii ki bir önceki o küçük şuna göre maalesef bir güce ihtiyacı var. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben kullanacağım zaman nerede benim powerbank? Ha, şurada. Buradan gücü veriyorum arkadaşlar. Yine aslında fişsizmiş gibi oluyor mantık olarak. Mis gibi ışık. İçinden hem şurada ben taktım daha öncesinde ball head denilen başlık geliyor hem de tripodu geliyor. Böyle çok sağlam bir tripod değil ama bunu çok rahat bir şekilde taşıyabiliyor. Ball head ne işe yarıyor? Bunu takıyoruz buraya arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama yine de göstereyim. Işığı şöyle tripoda taktıktan sonra istediğin tarafa çevirebiliyorsun. Yine kablosundaki mod tuşlarıyla aynı bir öncekinde anlattığım gibi çeşitli sıcaklık değerlerine getirebiliyorsunuz. Böyle ürün çekimi, yakın plan ışıklandırmalar için falan filan kullanılır. Böyle bir ürün üstüne koyduğunuz zaman güzel aydınlatıyor. Bir problem yok. Genel şöyle bir dolgu da yapar yüzünüze ama beklentinizin elbette çok yüksek olmaması gerekiyor. Ama video çekimlerinde odanın tavan lambasını kullanmaktan her türlü daha iyidir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi çekimle ilgili aldığım şeylerden devam etmek istiyorum. Bir tane close-up filtre aldım. Şöyle bir filtre arkadaşlar. Bunu lensin önüne takıyorsunuz. Benim kullandığım lensin maksimum netlik mesafesi otuz santim. Yani otuz santimden yaklaştığınız zaman o ürünü veya çektiğiniz şeyi netlemiyor. Bu tarz filtreler sayesinde de aslında o netlik mesafesini kısaltabiliyorsunuz. Elbette optik kalitesinden biraz ödün vermiş oluyorsunuz. Ya en azından bu model için öyle diyeyim. Ama yine de elinizde bir makro lens yoksa, ki makro lens fiyatlarında zaten hani bilenler biliyordur, birazcık pahalı lensler. Hani böyle bir çözüm de işinizi görebilir. Yani ben de makro lensim olmadığı için kendi kendime böyle çözümler üretmeye çalışıyorum. Benim gibi böyle ürün, telefon, bilgisayar vesaire videoları, fotoğrafları çekiyorsanız elinizin altında bir tane bulundurabilirsiniz. Çok da pahalı bir şey değil. Böyle olmadık yerde hayat kurtarıcı olabiliyor. Bir diğer ürün galiba kutusu hangisiydi? Şu olması lazım ama ben çıkardım. Temu videolarının vazgeçilmezi arkadaşlar. Bu turbo üfleyici diye geçen şu alet. Herkes bunu alıyor, böyle arabasındaki suyu falan üflüyor. Ancak şimdi önceki anlattığım ürünleri kafada bir birleştirin. Bunu da orayla böyle denkleyeceğiz. Yani ben öyle bir amaçla kullanacağım. Hatta kullanıyorum da. Bu tarz yakın plan çekimlerinin en büyük derdi tozlar, tüyler oluyor dostlarım. Çekimi tamamlıyorsun, böyle epik bir görüntü çektiğini zannediyorsun. Bilgisayara atıyorsun, kocaman ekranda bir bakıyorsun ki üzerinde dana gibi bir tane toz veya tüy kalmış. Onu sen çekerken fark etmiyorsun bile. Ne kadar böyle çekimden önce silsen de tozunu almaya çalışsan da onu görmüyorsun. Orada küçük bir toz kalabiliyor. O yüzden kayda girmeden bunu da böyle ufaktan bir üflüyorum. O saatten sonra tozlar yine belki kalabiliyor ama tabii ki de normal halinden çok daha iyi bir duruma geliyor. Yani güzel görüntüleri aslında sizlere sunabilmek için uğraşıyorum biraz da. Hatta ben evdeki robot süpürgeleri mesela filtrelerini falan kullanıyorum. Onun dışında bilgisayar kasanızın fanlarında vesaire de kullanabilirsiniz. Oldukça küçük, yine kendi bataryası var içerisinde ve at cebine istediğin yere götür ürünlerinden bir tanesi bu. Yine temizlemeyle alakalı bir ürün.
Ürünümüz şöyle arkadaşlar, yirmisi bir arada bir temizlik kiti. Bu da genel olarak böyle işte telefon, klavye, kulaklık vesaire gibi temizlikler için kullanılabilecek bildiğin İsviçre çakısının temizlik versiyonu gibi bir şey. En altında işte başka bir şey var. Orta katı şöyle açıyorsun. Buradan bambaşka bir dünya çıkıyor. Üst tarafındaki kapağı açtığın zaman yine bambaşka diyarlara gidiyorsun. Yani sim kart iğnesini bile bir şekilde portatif bir yere bir sığdırmayı başarmışlar. Bence masada bir yerde kesinlikle böyle elinizin altında durması gereken ürünlerden bir tanesi bu. Şu bölüm galiba şu kapağı kaldırınca burası böyle ekran silmek için vesaire kullanılıyor. Ben çok kullanışlı bulmadım. Tek dert yanabileceğim kısmı orası. Onun dışındaki bütün aparatlar içinden çıkan oldukça işe yarıyor. Hatta kendi ekran temizleme solüsyonumdan da şu içinde çıkan sprey şişesini doldurdum. Bunda da istediğim yerde böyle fıslatıp temizleyebiliyorum. Bir tane gün ışığı lambası aldım. Bu da yine çok merak ettiğim şeylerden bir tanesiydi. En azından şöyle mesela arka planı ufaktan bir böyle renk hava katsın diye düşünüyordum alırken. Ama çok beklediğim gibi çıkmadı açıkçası. Bunun dahili bir bataryası yok içinde. Çalıştırmak için güç lazım arkadaşlar. Hatta bunun kumandası da geliyor ama kumandanın şu an pili yok. Ben arka plana koyuyorum görselleri. Kumandasının üzerinde bir sürü farklı renk modu var. Hani ışığını açıp kısabiliyorsunuz vesaire. Şöyle çevireyim, çok gözünüzü almasın. Ama benim tahminimden çok daha az ışık veriyormuş. Hani görselde gördüğümüz biraz daha fazla gibiydi. Ama hani çıplak gözle baktığınızda ışık biraz daha az. Bulunduğumuz ortam böyle ufaktan bir ambiyans katmak isterseniz de iş görebilir. Öyle zaten çok da pahalı bir şey değil. Alıp test edilebilir. Ama verdiği ışık şu an gördüğünüz kadar. Videonun başında salladığım bu ürün yine çekimle alakalı bir ürün arkadaşlar. Yunteng diye bir markanın tepe açı çekimleri için kullanabileceğim bir çubuğu, sopası, işte monopod gibi de düşünebilirsiniz. Deve boynu da diyebilirsiniz. Artık adına ne derseniz. Bunu şu üç tane gördüğünüz yerden mevcut tripodunuza bağlıyorsunuz. Bu ucuna da arkadaşlar işte kameranızı takabilirsiniz ama kameranın çok ağır olmaması lazım. Mesela benim şu an kullandığım kamerayı kaldırmıyor. Daha küçük boyutlu kompakt kameralarla iş görür ya da cep telefonu zaten çok rahat bir şekilde kaldırıyor. Telefonda böyle kutu açılış videoları, tepe açıdan böyle yemek yapma videoları falan filan çekiyorsanız acayip iş göreceğini düşünüyorum. üç tane dedim yer var bir şey takabileceğiniz. İşte buraya kameranızı taktınız, buraya isterseniz ışığı takın, bir tanesine mikrofonunuzu takın vesaire vesaire. Tamamen kullanım senaryonuza göre çeşitlendirebilirsiniz. Hakikaten de pratik bir ürün yapmışlar. Bir tane denemek için kulaklık aldım arkadaşlar. Bayağı uygun fiyatlıydı bu da. Nerede kulaklık kutusu? LifeBee diye bir marka. Kendisi de burada arkadaşlar. Bir sürede kendisiyle muhatap olduk. Kablosuz bir kulaklık. Üzerinde çok küçük bir ekran var. Orada kulaklıkların pil seviyesini ve kutunun kendisinin ne kadar pili kaldığını bizlere söylüyor. AirPods mantığında bir kutu, yani kutuyu şarj ediyorsunuz. Daha sonra içine koyduğunuz kulaklıklar şarj oluyor. Hem iPhone'da hem Android bir cihazda denedim. Bağlanmakla alakalı herhangi bir sorun yok. Normal bir Bluetooth cihazı nasıl bağlıyorsak bunu aratıyoruz Bluetooth ayarlarında. Daha sonra cart diye buluyor ve bağlanıyoruz. Dokunarak işte şarkıyı durdurma, geçme, sesi kısma vesaire gibi şeyler çalışıyor.
Elbette bu kadar uygun fiyata satılan bir kulaklıktan ne beklediğinize bağlı olarak ses kalitesi iyi veya kötü diyebiliriz. Yüksek ses verebiliyor ama bu yüksek sesin böyle aşırı temiz olduğunu söyleyemem. Ama böyle çok yüksek ses veriyor arkadaşlar. Ben taktım, son sese getirdim. Bayağı bir şaşırdım. Hatta böyle bir iki şarkı sonra başım ağrıdı artık. Beyin yandı. Direkt biraz kısmak zorunda kaldım. Rahatsız edici. Eğer hani alırsanız asla tavsiye etmem en son seste dinlemenizi. Ancak tekrar söyleyeyim, fiyatını düşündüğünüz zaman ve sesi çok abartmadan açtığınız zaman da idare edebilecek bir kulaklık kendisi. Bir ürünüm kablosuz bir şarj cihazı. Onu nereye koydum? Şuraya koydum. Masaüstü kullanabileceğiniz bir kablosuz şarj cihazı. Bu arada şunu söyleyeyim, videonun sonuna birazcık denk gelmiş oldu ama bu ürünlerin şarj olanlarının veya bir U S B'ye ihtiyaç duyanların hepsi Type-C arkadaşlar. Şu ışık ve şu hariç bunlar U S B A'dan direkt zaten fişe takmanız lazım ama şarj olabilen her şey Type-C ile şarj oluyor. Alırken buna bayağı bir dikkat ettim. Bunu tamamen tipi ve üzerindeki ışığı için aldım dostlarım. Maksimum on beş wattlık bir şarj sunuyor. Hızlı şarj sunuyor bizlere. Yani hızlı şarj demek tabii çok mantıklı olmaz ama on beş watt. MagSafe vesaire özelliği yok tabii ki de. Üzerine tam oturtmanız lazım. Tam ortasına koyduğunuz ürün şarj olmaya başlıyor. Zaten tasarımı da buna uygun yapmışlar. Eskiden böyle çok fazla vardı kablosuz şarj aleti. Artık her şey MagSafe'li olmaya başladı. Ama bunun tasarımı hoşuma gitti. Masamda böyle bir kenarda dursun diye aldım. Işıkları da gayet güzelmiş. Aslında tam böyle masada buna göre bir delik açıp oraya böyle gizlemelik bir ürün olmuş. Öyle modifikasyonu masama becerebilirsem yapmayı da planlıyorum. Yani etrafındaki ışık falan gayet güzel gözüküyor. Şöyle bir veri de vermiş olayım. Benim emektar iPhone on üçü yarım saatte yüzde on beşten yüzde kırk seviyesine çıkardı. Son ürünüme geliyorum arkadaşlar videodaki. Bu da her eve lazım olduğunu düşündüğüm, evin bir köşesinde hatta bir iki köşesinde olması gereken bir ürün. Basit bir el feneri. Çok bir olayı yok. Type-C ile şarj olabiliyor. Yine bence çok önemli şeylerden bir tanesi. Aynı zamanda da sekiz yüz miliamperlik bir batarya varmış içerisinde. Şöyle içerisinden bir tane askı da çıkıyor. Bileğinize vesaire çantanıza da asabilirsiniz. Kampa giderken kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ülkemiz maalesef ki afet bölgesi arkadaşlar. Yani evin sağında solunda birkaç tane böyle ışık bulundurmakta fayda var. Deprem çantanıza da bir tane iki tane atabilirsiniz bunlardan. Üzerindeki tuşla şöyle açıyorsunuz direkt. Herhangi bir odaklanma vesaire yok. Direkt laps diye veriyor ışığı. Bir kere daha bastığınız zaman daha düşük bir modda çalışıyor. Bir kere daha bastığınız zaman da böyle S O S gibi bir modda çalışıyor. Bunu da uygun fiyatlı diye elimin altında bulunsun diye tercih ettim arkadaşlar. Benim olayım galiba burada biter. Açmadığım bir kutu da kalmadı diye düşünüyorum. Epey bir süreden beri de bu kadar ürünü aynı videonun içinde anlatmıyordum. Ben de yoruldum dostlarım. Müsaadenizle kaçayım. Şöyle bir çayımı kahvemi içeyim. Sonra da bu videonun kurgusuna oturacağım. Tabii siz çoktan izliyor olacaksınız. Satın alma bağlantıları, ürünler vesaire hepsi açıklamada detaylı bir şekilde yazıyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Ürünleri zaten ben kullanıyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa da sorun. Elimden geldiği kadar yorumlarda yardımcı olmaya çalışayım. Abi işte şu ürünün şuyuna da bakar mısın vesaire gibisinden. Ayrıca videolarda sürekli söylediğimiz gibi videoyu sevdiyseniz eğer like atabilirsiniz. YouTube'un algoritması için bu önemli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.